Askerler isyancılarla çarpışıyordu. Atılan bomba lokantaya düştü. Büyük panik yaşandı. O korku dolu anlar savaş kurbanları tarafından görüntülendi.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Bir anda bomba patladı. Sonrası tam anlamıyla can pazarı. Görüntüler Ukrayna'dan, ülkenin doğusundaki Pervomaisk kentinden. Rus ayrılıkçılarla Ukrayna askerleri çatışıyordu. Arada siviller kaldı. Bombalardan biri lokantanın hemen önüne düştü. Cam çerçeve kalmadı. Müşteriler büyük panik yaşadı. İlk şoku atlatanlar masaların altına sığındı. Şoka giren kadının ağzından istemsizce dökülen sözler savaşın korkunç yüzünü bir kez daha gösterdi. Ortalığın nispeten sakinleşmesinin ardından lokantadakiler kendilerini dışarı attı. Onlarca kişi bodruma sığındı. Birbirlerini teselli etmeye çalıştı. Çatışmalar sürerken bir iddia ortaya atıldı. Buna göre bin beş yüz kişilik Rus birliği doğu sınırından Ukrayna topraklarına girdi.